Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün yerli üretim olan Tümosan'ın bahçe serisi elli iki altmış beş traktörün incelemesini yapacağız. Haydi gelin videomuza başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Tümosan markası yerli bir marka. Konya'da üretiliyor. Şimdi traktörün genel özelliklerinden bir bahsedelim. Tümosan elli iki altmış beş üç silindirli altmış beş beygir gücünde iki yüz altmış Newton metre tork üretebiliyor. Turbo intercooler var. Yakıt kapasitesi elli beş litre, sekiz ileri sekiz geri şanzımana sahip. Çift devir kuyruk mili var. beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi iki bin iki yüz kilogram. Traktörün toplam yüksüz boş ağırlığı iki bin dört yüz elli kilogram, iki buçuk tonluk bir ağırlığa sahip. Şimdi traktörün detaylarına yakından bir göz atalım. Ön ağırlıklarına bir bakalım. Tanesi yirmi kilogramdan iki, dört, altı adet ön ağırlığı var. Havalandırma paneli bolca kullanılmış. Ön tarafından bakıldığında Tümosan'ın amblemine yer verilmiş. Daha sonra şöyle detaylara bir bakalım. İçerisine bir adet basamakla çıkılıyor. Şurada plastik bir taşıma çantasına yer verilmiş. Ön lastik ebatına bir bakalım. iki yüz seksen yetmiş on altı ön lastik ebatı. Arka lastik ebatına bakalım. üç yüz altmış yetmiş yirmi dört. Arka jantlar yirmi dört jant arkadaşlar. Lastikler Petlas marka. Arka jantında ağırlığı tek adet verilmiş. otuz beş kilogramlık bir ağırlığı var. Traktörümüz altmış beş beygir gücünde dedik. Şimdi arka tarafa doğru bakıldığında ilk dikkatimi çeken dört adet hidrolik valve çıkışı, mekanik orta kol, römork bağlantı kablosunun yeri burada. Daha sonra arka aydınlatma lambası bir adet. Bu da Serco'nun. Ee, arka stop lambası gömme olarak tasarlanmış. Güzel. Çamurluğun devamında tam üzerinde, kırılacak şekilde değil, böyle ele gelecek bir yerde değil. Kedi gözleri iki tarafta verilmiş, sol ve sağ tarafta. Daha sonra asansör çeki mevcut. Normal çeki. Yan çeki kolları bu şekilde arkadaşlar. E M H'li olarak gidiyor içeri tarafa doğru. Daha doğrusu içeriden dışarı doğru E M H'li bir şekilde geliyor. Yan gergi kolları da çevirerek ayarlanıyor. Bu çok pratik arkadaşlar. Hiç zaman almıyor. Bakın pratik bir şekilde çevirebiliyorum. Güzel. Bu dönerek ayarlanması hoşuma gitti. üç noktalı askı sistemi var. Hassasiyeti aldığı yer aşağıdaki yer. Bu hassasiyeti biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, sürüm yaparken kayaya ya da bir taşa denk geldiğinde e, traktör hassasiyet sağlıyor. Yani yukarı doğru kaldırıyor. Bu hassasiyetin ayarlanıldığı yer orası.
Plakalığın yeri burası. Şurada bir aydınlatma lambası var. Arka taraftan bakıldığında hoş duruyor arkadaşlar. Böyle itici ya da tasarımsal olarak olmamış bir nokta yok. Şurada bir tane çerçeve demiri var. Detaylarına bakalım. İçerisine doğru geçelim. Şöyle geriden tekrar bir göstereyim. Bir adet ortasında ropes demiri var. Ee, aynalar mevcut. Sol ve sağ ayna. Yukarıda tepe lambası var. elli beş litre yakıt kapasitesine sahip ve deponun üzerine basarak çıkılıyor yukarı doğru arkadaşlar. Ee, bu yeni model traktörlerin hepsinde görmeye başladım. Deponun üzerine basılarak çıkıyor. Şurada bir tutamaç var. Sağ tarafında yine bir tutamaç var. İstediğiniz yerden tutup çıkabiliyorsunuz. Ben sol taraftakini tercih ederim. Ee, sinyal lambası ise bir yere takıldığında kırılmayacak şekilde arkadaşlar dönerli. Şöyle göstereyim. Güzel. Tümosan'da bayağı değişimler var arkadaşlar. Emisyon seviyesini söyledik mi bilmiyorum. Stage üç A emisyon seviyesine sahip. Yavaştan üzerine bir geçelim. İç hacmi geniş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Daha sonra siyah ve açık gri renkleriyle kombinlenmiş. Göze güzel gözüküyor. Hoş duruyor. Absürt bir tasarım olmamış renk olarak. Şimdi arkadaşlar traktörün üzerinden baktığımızda şu şekilde bir görüntüye sahip. Hoş bir tasarımı var. Direksiyonun ortasında Tümosan'ın amblemi var. Direksiyon bu arada inip kalkabiliyor. Şu anda tek elimle yapamıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Sıktım. Bıraktığımda aşağı kendiliğinden iniyor. dört ana kademe vitesi var. Bunu takviye seri ile sekize çıkarıyor. sekiz ileri geri vitesini de mekik koluyla sağlıyor. Vites geçişlerine, debriyaja bir frene bakalım. Debriyajın yumuşaklık durumu gayet başarılı. Ve askı pedal olduğu için ergonomisi de çok güzel. Rahatsız edecek bir şekilde değil. Yoğun kullanımlarda falan yorucu olmaz. E, frenler de aynı şekilde askı pedal. Gazın yeri hemen frenin altında. Ana vites burada. Şimdi viteslerin geçişine bir bakalım. Şu şekilde bir, karşısı iki, sağ tarafa aldığımızda üç, dört. Viteslerin geçişi güzel arkadaşlar. Daha sonra takviye seri vitesi şu şekilde takviye. Geri çektiğimizde seri vitesi, takviye, seri. İleri geri mekik kolu burada. Onu da bir geçirelim. Şu şekilde ileri, asıldığımızda geri. Bu ana kademe vitesinin geçişleri, takviye, seri ve mekik kolunun geçişleri gayet yumuşak, güzel arkadaşlar.
Direksiyon ayarlanıyor dedik. Gösterge paneli bu şekilde dijital bir göstergeye sahip. Dörtlü flaşör, tepe lambası, arka aydınlatma lambası. Onları kontrol ettiğimiz düğme burada. Bunları kapatalım. Yine sinyalleri verdiğimiz yer. Sinyal ve kornayı kullandığımız yer arkadaşlar. Şu yukarı doğru sağ, aşağı doğru sol. Şu şekilde basarak da kornayı kullanabiliyoruz. Farları açıp kapadığımız düğme burada. Şöyle göstereyim. Kontak burada. Kontağın kapağı var. Bu yağışlı havalarda buranın zarar görmemesi için düşünülmüş küçük bir detay. Daha sonra yine dört çeker düğmesi, diferansiyel kilidi, bu da kuyruk mili. Sağ tarafa doğru baktığımızda pozisyon ve çeki kolu burada. Onların hemen yanında el gazı var. El gazı biraz sert arkadaşlar. Doğruyu söylemek gerekirse bu bir tık daha yumuşak olsaydı daha iyi olurdu. Sert bir el gazına sahip. Liftomatik var. Liftomatik de şu şekilde. Liftomatik de bayağı sert. Sesten anlaşılıyor. Bunlar bir tık daha yumuşatılsa daha iyi olur. Bu da kuyruk mili debriyajı. Bunu bıraktığımızda geri yerine geliyor. dört adet hidrolik valfi yönlendirdiğimiz kollar burada. Bu da sanki şöyle bir tık şuralarda olsa daha mı iyi olurdu acaba arkadaşlar? Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Buraya da bir paket atmışlar. Bunu gidin çöpe atın. Buraya niye atıyorsunuz arkadaşım? Bu ileri geri olacak şekilde şu yeşil olan da sabit kalıyor. Kitliyor yani. Bu kitlemeli, bu da sabit değil. Bunu da kapatalım. Şimdi el frenini göstereyim. El freni şurada. Sol tarafta elimize yatkın olacak bir şekilde. Daha sonra çamurluğun üzerine doğru bakıldığında şurada tutamaç var. Sağ tarafta da kullanılmış, bu serilerde kullanılmış arkadaşlar. Evet, traktörün içinin durumu bu şekilde. Son kez şöyle bir bakalım üzerinden. Etrafından tekrar bir görüntü alayım arkadaşlar. Kaputu açmak istiyordum ama e, anahtar yok arkadaşlar. Fuar ortamında çekim yaptığımız için çok ısrar etmek istemiyorum. Sol tarafında basamak var. İçerisine geçtiğimiz yine plastik bir taşıma çantası. E, Ropes demirinde pistonu var arkadaşlar. Şu aşağı düşmemesi için bu detayda düşünülmüş. Evet arkadaşlar, yerli üretim Tümosan elli iki altmış beş genel özellikleri bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.